Evet, Özlem'e Sor bölümündeyiz. Siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Hattımızda Nurettin Bey var. Alo.
Özlem Hanım merhaba.
Merhaba Nurettin Bey. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben şöyle başlayayım. Ben turizmciyim. Şimdi benim şöyle bir sorunum var. Paramı yani yönetemiyorum. Siz de paranızı yöneten hayatını yönetir dediniz. Ben bu başlıkla açıkçası yani geçen hafta tanıştım. Programınızı geçen hafta izlemeye başladım. Ben de o haftadan yani geçen haftadan itibaren o mantıkla gidiyorum. Fakat şimdi şöyle ben yani elime yazın, ben turizmciyim, elime para geçiyor. Yazın para kazanıyorum. Fakat kış ayı geldiğinde yani kış vakti geldiğinde elimde var sıfır. Yani bir türlü bir dengede tutamıyorum. Paramı bir türlü yani elimde tutamıyorum. Karınca ateş böceği misali hep sürekli ateş böceği rolünü oynuyorum. Bunu nasıl değiştirebilirim? Bununla yani elimdeki parayı nasıl tutabilirim? Bu soruyu biraz
Evet, Nurettin Bey, Marmaris'ten arıyorsunuz diye anlıyorum. Bir tatil beldemizden. Çok güzel, çok önemli bir konuya değiniyorsunuz. Bu sizin değindiğiniz konunun adı düzensiz gelir. Birçoğumuzun geliri aylık böyle her ay maaş olarak hesabımıza yatmıyor. Düzensiz kazanabiliyoruz. Hemen ben size öncelikle şöyle cevap vermek istiyorum. Bugün böyle trenlerimizle gidiyoruz biliyorsunuz. Sizin yapmanız gereken en temel şey bankada iki hesabınız olması. İki hesaptan da kastım şu, bir hesaba sizin kazandığınız para. Bunu tam yazın kazanıyorsunuz ya da senenin değişik aylarında. Takribi ne kadarlık bir geliriniz var? Senelik söyleyebilirseniz.
yani senelik ortalama 20 bine yaklaşıyor.
20 bine yaklaşıyor. Hadi diyelim 24 bin diyelim kolay olsun diye. Diyelim 24 bin liralık bir geliriniz var senelik olarak. Şimdi bu size senelik gelen gelir bir hesapta duruyor ya. Ayrı bir hesap açacaksınız kendinize. Bütün düzensiz gelir sahiplerine benim tavsiyem bu. Ayrı açtığınız hesaba da diyeceksiniz ki maaş hesabı. Şimdi takribi 24 bin liralık sizin senelik geliriniz var. 12'ye bölelim, yani 12 aya bölelim takribi olarak 24 bin lira bölü 12 ay ortalamada 2 bin liralık bir geliriniz var sizin aylık olarak. Şimdi o zaman ne yapacağız? Bir hesapta duruyor ya paralar geldikçe. Sizin maaş hesabı kendiniz için yarattığınız, maaş falan yok da kendinize maaş veriyorsunuz. Her ay 2000 lira oraya koyuyorsunuz. Mesela kiranız ne kadar Nurettin Bey?
Kiram 450.
Evet, 2000 lirayı koydunuz ya maaş olarak sizin o hesabınıza kendinize. Yani kendi kendinize maaş vereceksiniz Nurettin Bey. Neden? Kendimizi disipline etmek için. Bu birinci konu. Şimdi ikinci olarak bunu yapabilir misiniz Nurettin Bey?
Yani yapmaya çalışacağım artık.
Tamam, çok güzel. Yapmaya çalışacağım yolun yarısı. Yapacağım yolun tamamı. Çünkü yapacağım dediğiniz zaman kararlısınız, yapacağım demektir o. Burada kuaförde bir arkadaş vardı. Para biriktiremiyorum dedi. Ona şöyle bir öneride bulundum ben. Dedim en çok hangi gün sen bahşiş alıyorsun? Dedi ki perşembe günleri. Peki dedim, perşembe günkü kazandığın bütün paraları ayrı bir hesaba koy. Hiç de dokunma. Bu senin araba almak için biriktireceğin peşinat olacak. Dolayısıyla hesabı ikiye ayırıyorsunuz. Kendinize maaş bağlıyorsunuz aylık olarak. Ya da ekstra bir para kazanıyorsanız onu da birikime ayırıyorsunuz.
Anladım. Ama Özlem Hanım ben şöyle bir sorun da var. Bilmiyorum psikolojik mi veya değil mi? Ben mesela para cebimde duruyor ya. Örneğin atıyorum 300 TL cebimde var.
Evet.
Ben o parayı harcamak için acayip bir mücadele sarf ediyorum. Yani neden böyle bir huyum var? Yani neden sürekli ben parayı harcamak istiyorum? Halbuki ben o parayı tutmak istiyorum. Ama dışarı çıkıyorum. Örneğin bir alışveriş merkezine gidiyorum veya bir mağazaya gidiyorum. Yani o parayı harcamak için yani muhteşem bir içgüdü oluşuyor içimde ve tutamıyorum kendimi, alıyorum o şeyi.
Evet.
Veya farklı bir mesela arkadaşlarla birlikteyiz, oturuyoruz. Yani illaki o oturma durumunun bir şölene dönmesini sağlıyorum veya farklı bir şey oluyor. Yani bu yüzden esas parayı hani tutamamamın nedeni cebimde tutamamam aslında. Yoksa bankaya gidip yatırabilirim. Ama cebimde tutamıyorum ki hani gidip bankaya kadar yatırayım.
Nurettin Bey, samimiyetle bunu söylediğiniz için öncelikle sizi tebrik ederim.
Yani
Çok da teşekkür ederim. Birçoğumuz bunu böyle kendi kendimize itiraf edemiyoruz.
rica ederim.
Şunu sormak istiyorum size. Sizin hayattaki hedefiniz nedir? Yani tren nereye gidiyor? Sizin tren nereye gidiyor? Bugün tren dedik ya. 2012 yılında ne başarmak istiyorsunuz?
Valla ben 2012 yılında şimdi benim bir yurt dışı programım var. Yurt dışında bir çalışmam var. Onu yapmayı düşünüyorum.
Tamam, çok güzel. Kaç para lazım bunun için size?
Yani yaklaşık bir 50 bin euro falan lazım.
Tamam, 50 bin euro. Şimdi her para birikebilir. Burada 1 lirayla da birikime başlanabilir. Dolayısıyla sizi bu 50 bin euroyu, 100 bin lira gibi bir paradan bahsediyoruz. Birikime başlıyorsunuz. Hedefiniz, şimdi bu yurt dışı ile ilgili hedefiniz neyse bunu cüzdanınıza yazıyorsunuz, buzdolabınıza koyuyorsunuz, kredi kartınız üzerine yapıştırıyorsunuz ve sizin bu yurt dışı konusundaki hedefinizi, hayalinizi arkadaşlarınıza konuşuyorsunuz. Her böyle para cepten çıktığı zaman hop diye o hayal akla geliyor ve burada harcamayı dizginliyorsunuz. Hedef olmadığı sürece neden biriktiresiniz ki? Dolayısıyla benim size tavsiyem hemen o hedefe kitlenin. Bu 100 bin lira size büyük gelebilir. Önce bence bir 5 bin lirayla başlayın. 1000 lirayla başlayın. 1000 lira deyin. 1000 lirayı sonra yavaş yavaş büyütürsünüz. Bol şans diliyorum. Tren nereye gittiğini her zaman bilmesi lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Nurettin Bey, sizin tren de yurt dışına gidiyor. Çuh çuh diye. O yüzden o parayı biriktiriyorsunuz.